Bir zamanlar büyük bir çayırın ortasında minik ve sevimli bir tavşan yaşardı. Adı Mino'ydu. Mino geceleri ay ışığında zıplamayı çok severdi. Her gece parlak ay gökyüzünü aydınlatır, çayırın üstünde gümüş bir örtü gibi uzanırdı. Ama bir gece ay ortadan kayboldu. Gökyüzü kapkaranlık olmuştu. Mino o kocaman yuvarlak ayı ve huzur veren ışığını çok özledi. "Ay nereye gitmiş olabilir?" diye mırıldandı. Cesurca kararını verdi. Ayı bulacak ve onu geri getirecekti. Mino hemen bilge Baykuş Turu'ya gitti. Turu her şeyi bilirdi. Turu, "Ay nerede? Geri gelmesi için ne yapabilirim?" diye sordu. Baykuş kanatlarını yavaşça açtı ve dedi ki, "Ay kaybolmadı ama ışığını kaybetti. Onu geri getirmek için üç özel ışık bulmalısın. Gülüş ışığı, sevgi ışığı ve cesaret ışığı. Bunları topladığında ay tekrar parlar." Mino küçük patileriyle zıplayarak yola koyuldu. İlk olarak parlak ve neşeli cırcır böceği Lila'yı buldu. Lila gece boyunca şarkı söylerdi. "Lila, bana gülüş ışığı lazım. Ayı kurtarmalıyım," dedi. Lila gülümsedi. "Tabii ki yardım ederim ama önce bir şarkı söyleyip beni güldürmen gerek," dedi. Mino biraz utangaç da olsa zıpladı, döndü, komik yüzler yaptı. Lila kahkahalarla güldü ve bir ışıltılı gülüş ışığını Mino'ya verdi. Mino çayırın biraz ilerisinde minik bir kaplumbağa buldu. Kaplumbağa ters dönmüş ve kabuğundan çıkmaya çalışıyordu. "Yardım eder misin Mino?" diye sordu kaplumbağa. Mino hiç düşünmeden kaplumbağayı düzeltti. Kaplumbağa mutlu bir şekilde gözlerini kırpıştırarak dedi ki, "İşte bu sevgi ışığı birine yardım ettiğinde ortaya çıkar." Mino bir ışık topunun patladığını gördü ve hemen onu da aldı. Mino artık iyice yorulmuştu. Ama Bilge Baykuş'un dediği üçüncü ışığı da bulmalıydı. O sırada bir fırtına bulutu gökyüzünü kapladı. Kocaman bir rüzgar esti ve Mino'nun yolunu kapattı. "Ne yapacağım? Korkuyorum," diye düşündü Mino. Ama sonra ayın yüzünü hatırladı. "Ay beni bekliyor. Korksam da devam etmeliyim," dedi kendi kendine. Tam bu sırada gökyüzünde bir yıldırım çaktı ve Mino'nun kalbindeki korkuyu aydınlattı. Bir ışıltı belirdi, cesaret ışığı. Mino üç ışığı da topladıktan sonra çayırın ortasına döndü. "Gülüş, sevgi ve cesaret ışıkları burada, şimdi ayı kurtarmalıyım," dedi. Işıklar birleşti ve gökyüzüne yükseldi. Aniden ay tekrar ortaya çıktı. Bu sefer her zamankinden daha parlaktı. Çayır ay ışığıyla doldu. Tüm hayvanlar Mino'nun etrafında toplandı, ona teşekkür ettiler.
Mino o gece kendi kendine gülümsedi. "Bazen en karanlık anlarda bile bir ışık bulabiliriz. Yeter ki cesaret edelim," dedi. Ve o geceden sonra Mino yalnızca ay ışığını değil, kalbindeki ışığı da keşfetti.